Evet arkadaşlar. Şu anda iki dakika yirmi saniye olmuş. Evet arkadaşlar, iki dakika oldu ama
Arkadaşlar bo boya
aslında bayağı bir uzun sürdü.
boyamamız bitti bu arada.
Evet, bitti. Hemen göstereceğiz şimdi.
Aynen, çok güzel.
Çok güzel oldu. Bunu siz yapmadınız, siz yapmadınız diyebilirsiniz ama gerçekten de biz yaptık. üç, iki, bir. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Çok güzel oldu.
Evet, biz yaptık ama bunun gerçekleri.
Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Bunlarla yaptık. Güzel boyalarla.
Evet. Bu boyalarımızı da yaptık. Evet arkadaşlar. Bu resmin güzelliğini gördüğünüze göre eğer arkadaşlar bu resmi beğendiğinizde like atın, beğenmediyseniz dislike atın.
<laughs> Like. Dislike atmayın, like at.
Evet, like atın çünkü o kadar güzel oldu ki gerçekten yapmadınız diyeceksiniz ama biz yaptık.
Aynen, iki saat uğraştık. Bay bay.
iki saat değil ya, bir saat oldu.
Bir saat.
Yarım saat oldu, ne bir saati ne iki saati.
Tamam. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı.
Like atmayı, yorum yapmamayı unutmayın.
Aa, yorum yapamazsınız çünkü yorum yeri kapalıymış.
Hadi bay bay.
Bay bay.